Bir insan düşünürse her dönemde düşünür oluyor. Düşünürlük bilgi içeriğiyle ilgili bir şey değil.
Hmm.
Yani Aristoteles'in gökyüzü hakkındaki kanaatlerinin bir kısmı yanlış çıktı. Aristoteles yine büyük filozof, değişmiyor. Filozofluk ve düşünürlük bildiğimiz bilginin mutlaka doğruluğuyla ilgili bir şey değil.
Yok.
Zihnin keskinleşmesi, hassaslaşması ile ilgili.
Yok, bugünkü hani o yani o bilgiyle uğraşan insanın e, uğraş alanının sınırları ile ilgili söyledim ben yani.
Evet evet doğru doğru da ben başka bir şey işaret etmek istedim. Yani Şerhül Mevakıf bir düşünür metni olduğu için o metni o seviyede anlamak için de düşünür olmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani şey değil bu, hani böyle e, bir e, meraklının ya da malumat sahibi bir insanın kaleme aldığı bir metin, böyle bir metin değil yani, onu ifade etmek için söyledim.
Hı hı.
Düşünürlük payesi değişmiyor. Matematikte bu kadar şey oldu değil mi? Gelişme oldu aslında.
Tabii.
O, o, evet, mantıkta, matematikte, bilhassa matematikte sevgili hocam.
Mantıkta bile hocam. Evet.
Mantıkta işin sembolik kısmıyla evet.
Daha az da.
Yani bak yine Harezmi büyük matematikçi. Çünkü matematikçilik yani yeni formüllerin eklenmesiyle artmıyor. Matematikçilik nosyonu artmıyor.
Bu çok mühim bir şey.
Evet, yani matematikçinin imkanları artıyor. Bilgisi artıyor.
O yüzden